Biraz oturayım dedim. Oturayım ve sizinle sohbet edeyim dedim. Nasıl? <laughs> Şapkamı nasıl buldunuz bu arada? Nasıl mutlu olabilirim diye sualler geliyor bana. Mutluluk insanın içindenin dışında bir şey var ki olduğun yeri kabul edip orada mutluluğu bulmak. Olduğumuz yeri kabul etmezsek dışarıdan gelecek hiçbir şey bizi mutlu edemez. Böyle, böyle yürüyoruz biz. Hızlı hızlı. Arnavutköy iskelesinin önündeyiz. Ne hoş. Saflığınız keşke korona gibi çabuk bulaşıcı olsaydı. Keşke. Ama sevgi bulaşıcı biliyorsunuz değil mi? Sevgi verirseniz sevgi alırsınız. Hep diyorum ya, bir şey atarsan, neyi atarsan o sana geri gelir. Keşke bulaşıcı olsun. Hep bulaşalım. Sevgiyle bulaşalım. Sizi çok seviyoruz aslında.